Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir çift böyle yavru. İlk arayan alır arkadaşlar. Kaçırmayın. Bombalar, roketler. Kuşlarda iyi takla, iyi fışkırma var arkadaşlar. Kuşlar bozdumanlardan çıkma. Kuşlar gözüktüğü gibi. Beğenmeyenden geri alırım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kuşlarda 25, 30, 40, 50 metre fişek tutarlar. Takla sayıları çok yüksek. Şöyle bakın arkadaşlar. Alan hayrını görsün. Tüyü kadar ömrü olsun. Kupacılar arkadaşlar kaçırmayın. Bomba bomba. Evet arkadaşlar, bir çift dumanlı. Erkek perçemli, dişi düz. Direkt öpüyoruz orijinal dumanlardan.